Vatan Lisesi Spor Kulübü sevdalıları, değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz. iki bin altı yılında kurulan spor kulübümüz ihtiyaca cevap verebilmek üzere önüne çıkan engelleri aşmaya çalışıyor. Spor kulübü olarak gençliğe hizmet adına yoluna devam ediyor. Deplasmanda ikinci ligde faaliyet gösteren, devam ettiren bayan futbol takımımız İstanbul dışında da kulübümüzün adını tanıtma ve temsil etme imkanını buluyor. Bizim spor kulübümüz şu anda yedi branşta faaliyet gösteriyor. beşi amatör ligde, erkekler liginde, iki tane de bayanlar liginde devam ediyoruz. Bugün buraya sizlere hoşça vakit geçirmeye geldiniz. Tabii ki geliş sebebimiz bizlere de destek vermek amacımız gençliğe spor yaptıracak kurumlarla el birliğiyle sahip çıkmak. Yarın sporcuları yetiştirmek amacımız.
Bu arada tabii sadece kulüp üyeleri, Sayın Başkan, değerli yönetim üyeleri değil. Bu arada bir destek de gerekiyor. Dışarıdan da destek. Bu yapılanların görünmesi adına çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, meslektaşlarımız da aramızda. Onlara da seri bir şekilde plaketlerini takdim edeceğiz. Tek Rumeli T V Spor Penceresi yapımcısı Sayın Mehmet Çelik'e plaketini vermek üzere Başkanımız Sayın Suat Özcan'ı bir kez daha kürsüye alıyoruz. Evet, çok çok teşekkürler.
Efendim çok şık hanımefendiler var, çok e, tabii değerli beyefendiler onlara bu akşam e, eşlik ediyorlar. Böyle muhteşem bir yönetim kurulu kadrosu var ama e, sıkıntılar büyük. Ben hayret ettim. E, amatör branşlara yakinen destek veriyoruz. Bu akşamı değerlendireceğiz inşallah programlarımızda. En kısa zamanda canlı yayına bekliyoruz. E, Sayın Özcan ve yönetimini bir kez daha kutluyorum ama lütfen sadece burada kalmasın çünkü kızlarımızın çok büyük desteğe ihtiyacı var. Çok dar bir alanda çalışıyorlar. Belki lige kötü başlamış olabilirler ama onlar sayesinde, onlar bir neden. İşte bu güzel nezih topluluğu ben bir kez daha gördüm. İki sene evvel herhalde beraberdik. Her zaman yanınızdayız. Sizden çok farklı bir yapımız yok. En az sizin kadar değerliyiz. En az sporcularımız kadar değerliyiz. Ve hepinizi kutluyoruz. Bu güzel geceye destek vermiş olduğunuz gibi lütfen sporcularımızın tesisleşmesinde de Gerek yerel yönetimlerde, gerek de yetkililere hep beraber böyle bir güçlü yönetim, tablo güzel ama lütfen biraz e, pratikte e, destek olalım. Hepinizi can yürekten kutluyorum. Umarım sizi sıkmamışımdır. İyi akşamlar, keyifli yemekler efendim.
Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nden herkese merhaba. Fatih Vatan Lisesi Spor Kulübü'nün geleneksel gecesindeyiz ve yanımızda Fatih Vatan Lisesi Spor Kulübü Başkanı Suat Özcan var. Ee, Sayın Hocam öncelikle merhaba. Gece hakkında bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Bu gecede beni yalnız bırakmayan tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Fatih Vatan Lisesi iki bin altı yılında kurulmuştur. Şu an e, spor kulübümüz yedi branşta faaliyet göstermekte. Bunun iki tanesi bayan futbolu, kız bayan futbolu. Beşi de amatör liglerde erkeklerde katılıyoruz. U on üç, U on dört, U on beş, U on yedi A takım olmak üzere. Bayanlara da e, Türkiye ikinci Ligi'nde deplasmanlı Bayanlar Ligi'nde oynuyoruz. Yıldızlar daha başlamadı. Yani toplamda yedi branşta faaliyet gösteriyoruz. Şu anda bayan futbolumuzda maçlarımız başladı. Pek iyi netice elde edemiyoruz. Tabii bunun ama bunun bir sıkıntıları var. Karşımızda güçlü rakipler var. İşte bir Antalya Spor, bir Denizli Spor, bir İzmir Elit Spor. Bunlar şehir takımları. Biz mütevazi, kendi kavuğunda, Mimar Sinan'da küçücük bir odanın içerisinde sporcularımıza, bayan sporcularımıza bir şeyler verebilmek için gecemizi gündüzümüzü katıyoruz. Eğer biz bunlarla başarılı olup onları Türk milli takımına bir şey kazandırabilirsek en mutlu olan insanlar bizler olacağız. Bir isteğim olacak tüm kamuoyundan. Lütfen bayan futboluna sahip çıkın. Sahip çıkalım. Bayan futbolunu geliştirelim. Gerilemeyelim. Bütün maçlarda yalnız bırakmayalım. Tüm bayanları, erkek seyircilerimizi maçlara bekliyorum. Mimar Sinan Stadı'nda bu hafta yine maçımız olacak. Haftaya İzmir'e gidiyoruz. Özetle şunu söylüyorum. Lütfen birlik olalım, işi kolay kılalım, doğru yolda devam edelim.
Peki başkanım, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İki şey var. Öncelikle tüm yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bir de Fatih Belediyesi deplasmanlı ligde bize otobüs sağ imkanı sağladı. Kendilerine de teşekkür ediyorum buradan. Tek söyleyeceğim bu tekrar ama yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki onlar var. Onların sayesinde kulüp ayakta duruyor. Teşekkür ediyorum.
E, iki haftadır mağlup oluyorduk. Arkadaşlarımızın psikolojisinin değişmesinde biraz e, benim yeni e, yönetime gelmemde Katkıda bulundum. E, tam saha olarak çok fazla maçımız yoktu daha önceden. O yüzden e, iki haftadır mağlubiyet alıyorduk ama e, bu haftadan sonra inanıyorum ki galibiyetler gelmeye başlayacak. Arkadaşlarımız çok güzel mücadele etti. Bizi de onurlandırdılar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Oradaki sorunları tam olarak ben de bilmiyorum ama arkadaşımızın sağlık sorununda fazla bir şey yok. Sadece bağlarında biraz esneme olmuş. Ama federasyonun normalde buraya bir sağlık ekibi yollaması gerekir. Sadece ambulansla olmuyor. Burada acil müdahale gerektire, gerekebilecek bazı sakatlıklar da olabilir. Onlar için de her türlü önlem almamız gerekiyor. E, ayrıca şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sakatlarımız olmasına rağmen beş gol attık bugün. beş gole imza attık. E, sakat arkadaşlarımız da tekrardan sahalara geri döndüğünde inanıyorum ki bundan sonraki maçlarımızda e, mağlubiyet olmayacak. Çünkü ilk iki hafta mağlup olduk. Benim de e, ilk galibiyetim oldu bu. Çünkü ben de geçen hafta geldim takıma. E, bundan sonra inşallah güzel şeyler olacak. Güzel şeylerin olabileceğine inanıyorum. Takıma her türlü desteği bekliyoruz.